Şişt. Şişt. Ee, ne yaptı bunlar acaba birbirlerine be ya? Çaylarına uyku ilacı falan mı attılar? Ne yaptılar bunlar? Hey! Kahraman kazan Kızılcahamam. Ne yapıyorsunuz bakalım ya? Günaydın. Niye uyuyakaldınız? Oğlum manyak mısınız? Burada uyunur mu? Çiğ yağar üzerinize be ya.
Ne bağırıyorsun lan kulağımın dibinde? Ha? At ağzı ne bağırıyorsun?
Ya Cuma ne güzel hamama tam böyle kızlar gelmişti cıvıl cıvıl. Uyandırdın ya.
Ama kızlar geldi cıvıl cıvıl diyor ya. Bu soğukta nasıl gördün o rüyaları sen? Manyak mısın nesin abicim be ya? Selam kalk bakalım bana bir çay yap. Hadi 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 hadi. Siz de kendinize birer böyle acı kahve yapın da uyanın be ya. Hey hadi bakalım uyan. Ne oldu oğlum bu haliniz ne lan sizin?
Kardeşim ben Kore'ye gittim ya evi barkı dağıtıp.
Ha?
E geri geldim kalacak yer yok. Haliyle bir süredir Kazım'da kalıyordum ya.
Bilmiyorum ben be ya öyle mi?
He, akşam da bu çok yağmur yağdı ya.
Ha?
Benim dam pert oldu. Cas çavlak ortada kaldık Cuma. Her tarafı su doldu birader. Sabaha kadar kovayla su attık biliyor musun?
Oğlum sen alışıksındır böyle sulu rutubetli ortamlara be ya. Ne şikayeti bu anlamadım valla.
Cuma, Allah belamı versin bütün uykusuzluğumu sinirini senden alırım lan. Oğlum oturduğumuz koltukta duş alabiliyoruz diyorum sana ya.
Oturduğun koltukta duş... Vallahi çok güzel fikirmiş. Bilsem ben yapardım bunu. Oturdum koltukta duş almak. Oğlum güzel bir şey bu ya. Temizlik imandan gelir. Vallahi ben hallederim o işi. Siz takmayın kafanıza, bakarım ben onlara be.
He, halleder misin? E, akşama kadar halleder misin Cuma?
Akşama kadar halleder miyim? Şimdi dünyanın bin bir türlü hali var. Öyle hemen böyle söylemek istemem. Benim önce bir keşif yapmam lazım. Evi görmem lazım. Ne durumda, ne oluyor falan diye.
Hay Allah senden razı olsun Cuma'cığım ya.
Rica ederim ama Allah razı olsun tabii hepimizden de ben de bunu ücreti mukabilinde yapacağım yani. Mesleğim bu çünkü yani. Ben de buradan ekmek yiyorum yani.
Vereceğiz oğlum, vereceğiz. Parasını da vereceğiz. Git hallet şu işi, vereceğiz parasını.
Tamam lan. Tamam halledeceğim. Ver bakalım anahtarları. Gelene kadar o çayı tekrar demle sen. Tamam mı? Taze çay içmek istiyorum. Şuna da kömür atın. Kolay gelsin. Kazım al bakalım anahtarı. Oğlum vallahi hiç olacak gibi değil. Aa barikat kurmuşsunuz.
Ne yaptın lan?
Arkadaşlar, agalar. Vallahi çok iş var ben size söyleyeyim. En az bir aylık iş var orada kesin yani.
Ana ne yapacağız lan biz bir ay boyunca?
Lan buradan giderken attın tuttun, astın kestin gittin bir cacık yiyemedin değil mi? Hep cacık.
Öyle bir şey demedim, hatırlatırım. Dünyanın bin bir türlü hali vardır dedim size değil mi? Aa var tabii. Abicim çatı yok diyorum size, çatı. Evde çatı yok be ya. Dam olmuş Niagara şelalesi içeri akıyor böyle ar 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 ar. Duvarlar olmuş böyle ezine peyniri gibi lapır lapır sallanıyor ya.
Ne diyorsun ya? Oğlum bari bir hafta olsun lan.
Tamam lan, senin güzel hatırın için yirmi dokuz günde. O da İsmail bana yardım ederse, tezeneye falan öyle takılırsa yandık keten helva yani.
Ya Selami ne yapacağız lan biz bir ay boyunca sokaklarda kaldık oğlum ya. Ayvayı yedik.
Aa, çocuklar, hep bizde kalın.
Ya, ya, ya olmaz öyle şey. Marika abla olur mu ya?
Bak şimdi.
Olmaz Marika ablacığım. Şimdi Cevdet Bey abicim var. Çok ayıp olur.
Yok olmaz çocuklar, haklı, siz şimdi yeni evli çiftsiniz be ya. Vallahi birbirinizi ne zamandır görüyorsunuz değil mi? Sizin de yapacak işleriniz vardır şimdi. <laughs>
Bak cuma diyorum. Bize gelinecek diyorsa bize geleceksiniz. E ben sizin anneniz sayılırım. Allah Allah, bu konu bitmiştir. Ben öyle diyorsam öyle olacak. O kadar.
İyi madem Marika abla geliriz biz. Allah razı olsun vallahi ya.
Çok sağ ol Marika abla.
Şimdi siz işlerinizi bitiriniz. Ben de gidip Cevdet Bey'le görüşeyim. Ondan sonra siz de daha sonra bize gelirsiniz. Tamam mı çocuklar? Heh, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Ulan yine dört ayak üstüne düştünüz ha sayemde bak. <laughs>
Allah! Oğlum Marika ablanın evinde ne yemekler vardır lan Selami.
Kazım. Bana niye simit ayırmadınız lan?
Cevdet'ciğim.
Ha.
Nasılsın?
Sağ ol Marika Hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayatım sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Cevdet, ben sana sormadan bir şey yaptım bugün. E, bizim çocuklar var ya, Kasım'la Selo.
Evet.
Onların evleri tadilata girmiş. E, kalacak yerleri yok. Ben de bize davet ettim onları kalmaları için.
Aşk olsun Marika, niye soracaksın? Orası senin de evin değil mi?
Ay sahi mi dersin? Yani kızmadınız.
Aşk olsun, niye kızayım? Böyle bir şey için kızılır mı? Ben de çok memnun oldum.
E ben de bir kahve içerim artık ha.
Tabii, hemen.
<laughs>
Oğlum bak yavrum oradan. Bir kahve daha Marika Hanım'a.
Buyurun lütfen, buyurun.
Kazım. Gir, gir kardeşim. Gel.
Buyurun.
Merhaba.
Ben hanımefendiyle beyefendiye haber vereyim.
Olur, oturulur, konuşulur.
Vay vay vay. Ev saray yavrusu gibi Selami. Oh. Yani Esin Şevkat'e aşık ki bu evi bıraktı bizim oraya geldi.
Kardeşim ben onu bunu bilmiyorum da on numara tatil yapacağız onu biliyorum. Krallar gibi yaşayacağız burada. Hatta prensler gibi lan.
<laughs>
Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Oh, oh, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sağ olun vallahi Allah razı olsun. Evinizi barkınızı açtınız bizim için.
Ne demek, ne demek beyler? Burası sizin eviniz sayılır. Dilediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Elbet aç mısınız?
Yo yo ben değilim sağ olun. <laughs> Yedik biz ya ikimiz yedik doğru doğru.
Kızım, beylere odalarını göster.
Tabii efendim.
Ben açım Marika abla.
Oğlum ilk günden kovdurtacağım bizi. Bir sus gırtlağına sahip çık lan. <clears throat>
Ee, çocuklar siz şimdi güzelce oturun. Ben size yemeklerinizi hazırlayacağım, geleceğim, tamam mı? Neredesin? Gel kızım.
Nereden gidiyoruz?
Hadi buradan çık.
Yukarıdan mı gidiyoruz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.